Şimdi e, şuna başka bir pencereden bakalım. Bizler e, kimseye böyle gelme diyen bir parti değiliz. Biz Yalova'nın merkezine oturmuş, e, Türkiye'nin merkezine oturmuş bir partiyiz. Bu anlamda siyaseten kapılarımız herkese açık. E, başkanımla, ben İsmail Atik Başkanımla hiç görüşmedim. E, kendisi bunlardan haberi var mı bilmiyorum. Ama e, özellikle şunu söylemek isterim. Birileri, bazıları algı yapmaya çalışıyor. İşte İYİ Parti'nin adayı yok vesaire. Yani üç dönem belediye başkanlığı yapmış bir ismin bile İYİ Parti ile isminin geçiyor olmasından biz rahatsız olmayız. Kimse, yani Yakup Koçal'ın isminin geçiyor olmasından da rahatsız olmayız. Yani bunlar e, bulundukları bölgenin değerli insanları. Yani iki dönem üst üste belediye başkanlığı yapıyorsa, üç dönem üst üste Yakup Koçal veya İsmail Atik belediye başkanlığı yapıyorsa demek ki bulunduğu yere de kabul gören insanlar. E, bu anlamda da bizim bakış açımız kazanmak odaklı. Bunun için kimseye dur, gelme vesaire demiyoruz. Ama bizim için geçerli olan İYİ Parti'nin politikalarına uygun olması. Bununla ilgili de böyle e, şehrimizde birden fazla e, böyle halkta karşılığı olan insan olduğunu da e, bunları da belli bir anket genel merkezimizce gerçekleştirip en doğru adayı seçmek için uğraşacağız. Ama dediğim gibi iki isimde de hiç görüşmedik. Ee, bizim il bazında böyle bir bilgimiz yok. Ee, onların da yoktur diye düşünüyorum. E, insanlar e, bir teveccüh gösteriyor demek ki kendilerini dillendiriyorlar bunu. E, biz de bunlardan rahatsız olmuyoruz. Yani biz İYİ Parti'nin konuşulmasından e, oldukça memnunuz. Şu taraftan bakalım. İYİ Parti yapmaya çalıştığı şey şu: elli artı birin sıkışmışlığından ülkeyi kurtarmak istiyor. Üçüncü bir yol çıkarmak istiyor. Demek ki insanlar da bu üçüncü yolda İYİ Parti'ye, e, İYİ Parti'yi üçüncü yolun tam ortasında görüyorlar ki demek ki birileri bir çıkış yolu arıyor. Bir, bir, bir takım isimleri öne atmaya çalışıyorlar. E, bu da İYİ Parti'nin doğru yolda olduğunu gösteriyor. Yani yolumuz doğru, evet, alternatif biziz. E, kapımız herkese açık. Doğru adayları göstereceğimizden de halkımızın şüphesi olmasın.